Milli Görüş Hareketi Türkiye'mize Edirne üzerinden yayılarak bütün Türkiye'ye yayılacaktır.
Yeniden Refah Partisi Edirne İl Başkanlığı'nın ikinci olağan kongresi bugün Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Kongreye Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Altınöz, Yeniden Refah Partisi Edirne İl Başkanı Hakan Çalışkan ve partililer katılım gösterdi.
Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit!
Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından divan kurulu seçildi. Kongrenin açılış konuşmasını gerçekleştiren Yeniden Refah Partisi Edirne İl Başkanı Hakan Çalışkan, kongrenin partiye hayırlı olmasını diledi.
İkinci olağan il kongremiz yeni bir dönemin başlangıcıdır. Nasıl ki İstanbul'un fethi Edirne'den başladıysa, Türkiye'nin ahlak ve adaletle yeniden dirilişi de Edirne'den başlayacaktır. Bugün burada bir kez daha söz veriyoruz. Çiftçimizin, emekçimizin, esnafımızın sesi olacağız. Gençlerimizi iş ve umutla buluşturacağız. Kadınlarımızın sosyal hayatta daha etkin rol almasını sağlayacağız. Edirne'yi hak ettiği kalkınma ve refah seviyesine kavuşturacağız. Bugün burada yalnızca bir kongre yapmıyoruz. Aynı zamanda Edirne'de yeniden refah iktidarının ilk adımlarını atıyoruz. Unutmayalım ki Edirne sadece bir şehir değil, her zaman tarihin, inancın ve dirilişin sembolü olmuştur. Bu kongre yenilenme, güçlenme ve büyüme kongresidir.
Kongre için Edirne'ye gelen Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Altınöz de partililere seslendi.
Yeniden Refah Partimizin Edirne 2. Olağan Kongresi'ne hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Mahmut Gül kardeşimizin, MKYK üyemiz, divan başkanımızın anlattıklarını inşallah Cenab-ı Allah layık olmayı nasip eylesin. Aslında burada en gencimiz kim? En gencimiz Süleyman Uysal başkanımız. 82 yaşında Çanakkale İl Eğitim Başkanı. Sağ olsun. Allah razı olsun, sağ olsun. Evet, yaşlılarımızla gençlerimizle cihat edeceğiz. Cehd etmek, gayret etmek, vazgeçmemek, yorulmamak. Bakın burada diğer siyasi partilerden de kardeşlerimiz var. Ne kadar güzel. Onlar da bu vatanın, bu memleketin huzuru için çalışıyorlar. Onlar da yaşanabilir bir Türkiye istiyorlar. Onlar da yeniden büyük Türkiye'yi istiyorlar. Onlar da yepyeni bir dünya kurulsun istiyorlar. Dünya üzerinde huzur, barış, kardeşlik olsun diyorlar.
Biraz önce Ali Yalçındağ Başkanımızın sağ olsun burada çok emeği var. Erbakan Vakfı'ndan bugüne kadar. Diyor ya biraz önce il binasını açtık diyor, tek başınaydık. Bu işler böyle başlar. Her şey inanmakla başlar. Öncelikle büyük hayaller kuracaksınız. Büyük hayaller kuracaksınız. Bu hayallerinizin altında inanç yatar. İnanıyorsanız Allah size yardım eder. Allah size yardım ederse de kimse size galip gelemez. Azlar, baktığınız zaman dünya üzerinde çeşitli savaşlar ortaya konmuş, değil mi? Mesela Bedir ashabı. Baktığınız zaman Bedir ashabının karşısındaki güce baktığında müşriklerle kesinlikle bu savaşa girmemesi lazım. Ama Cenab-ı Allah yardım ediyor. Buna benzer o kadar çok savaş var ki mesela Çanakkale Savaşı. Çanakkale'den burada başta il başkanımız olmak üzere Çanakkale'den gelen kardeşlerimize de huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Çanakkale Teşkilatımız her geçen gün gücüne güç katarak güçlenmeye devam ediyor.
Konuşmaların ardından seçime gidildi. Tek listeyle girilen seçimde mevcut il başkanı Hakan Çalışkan güven tazeledi.